Mesela örnek Türkiye bir tarım ülkesi ama e, şeye baktığımız zaman e, neydi unuttum. E, baktığın zaman e, insanlar hala kendi ihtiyacını gideremiyor. Tarım ülkesinin olmasına rağmen. Ama burada öyle bir şey yok. Neden? Çünkü burada e, insanlara e, tarım ülkesi Türkiye gibi e, yerleşik bir düzen olmasa bile adamlar yardım ediyor. Yani olduktan sonra, yardım etmedikten sonra dağ altın olsa ne yarar? Bu hırsıza dağ mı dayanır, mal mı dayanır? Sistemler hırsız olduğu zaman, ülkeler kendi halkını düşünmediği zaman ne oluyor? Bu ülke gelişemez. Bu ülke e, toplumları ve hakları geriye kalır. Bunlar sosyal olarak mükemmel yaşıyor, yaşamıyorlar ama güzel yaşıyorlar. Türkiye'den çok ileride. Ne yazık Türkiye o açıdan Orta Doğu ülkeleri geride. Sözde Müslümanız elhamdülillah. Diyelim geçelim. Gerçek İslam'ı, gerçek insanlığı bunlar yaşatıyor insanlara. Bu şekilde e, insanlara yardımcı olarak kendi ellerinde geleni yapıyorlar. Ve bu insani olarak, e, ruhsal olarak, e, psikolojik olarak insanı daha iyi geliştiriyor, daha iyi e, koşullar üzerinde ileriye götürüyor. Her ülkede bunların olması lazım. Dünyamız zengin bir kıta. Yani e, burası fakir, burası zengin diye bir şey yok. Adalet sadece sıkıntılı. Adalet olmadığı zaman e, varlığın olmasının bir anlamı yok kardeşlerim. Onun için böyle adil bir yaşam için, insanları yaşatabilmek için bütün ülkelerin e, adaleti, e, hukuku, sosyal yaşamı güvenceye altına alması lazım. Sosyal yaşam yani insanların doğal ihtiyaçları, günlük ihtiyaçlarını garanti alması lazım. Ve böyle olduğu zaman ne olur? İnsanlar daha rahat yaşar. Türkiye bunu Avrupa'dan daha iyi yapabilir ama hırsız olduğu zaman sistem ne yazık ki yapamaz. Onun için bu gibi e, durumların, güzelliklerin insana ulaşabilmesi için insanın biraz bilinçli olması lazım. E, insanın bilinçli olduğu zaman, insan bilinçli olduğu zaman en azından güzel yaşar. Ve güzel yaşadığı zaman mutlu olur. Köpeği görüyor, ne kadar tatlı bir köpek. Küçücük bir köpek. Hayret ya. Aynı oyuncak gibi ha. Oyuncak köpek. Yani sanki bir oyuncağı bağlamışsın, eline vermişsin. Hayret ya. Şöyle sessizce gidelim. Herkese güzellikler dilerim. Her şey her şeyi anlatıyor ama ne yazık. İnsan cahil oldu mu cehaletin bedeli gariban insanlar ödüyor.
Bak burada bana bir numara yazacak üstüne, tamam mı?
Cahil olma, cahil olmamak lazım.
Üçü yedi geçer.
Hmm.
Hadi kurbanım.
Ha şöyle görüyorsunuz. Böyle işte veriyorlar. Böyle kasa kasa insanlara veriyorlar. İnsanlar da kendi ihtiyaçlarını gideriyor.
Gel gel, nereye gidiyorsun?
Sen kaydını yaptın mı?
Nereye?
Nächste Haltestelle, Hochbieber, Langenbiebacher Straße. Haltestelle, Hochbieber, Ortsmitte.
Nächste Haltestelle: Hofbieber, Ebenezer Straße.
أنا شفت
Nächste Haltestelle: Hofbieber, Meiershof.
Nächste Haltestelle: Brüdergrund, Egelmess, Brüdergrund. Nächste Haltestelle: Schwarzbach.